Tokat'ın Zile ilçesinde yaşayan Elif Burcu Açıkgöz KPSS'de kendi alanında Türkiye birincisi olmasına rağmen atanamadı. Zile'de danışmanlık proje ve eğitim merkezi işletmecisi bir çocuk annesi Elif Burcu Açıkgöz hem çalışıp hem de KPSS'ye hazırlandı. 2010 yılında girdiği ilk KPSS alanında Türkiye 27.si olan Açıkgöz 10 yıl sonra KPSS'ye ikinci kez girdi. Sonuçların açıklanmasıyla birlikte veteriner sağlık teknikerliği alanında Türkiye birincisi olduğunu öğrendi. Ben devlet memuru olarak hizmet etmek istiyorum dedi.
2020 yılında KPSS sınavına girdim. Buradan Türkiye derecesi yaptığımı öğrendim ÖSYM'nin web sitesinden. Daha önce KPSS sınavına girmiştim 2010 yılında mezun olduğumda. O zamanlarda yeterli puanı ya da dereceyi yapamadığım için yerleştirilemedim. Bundan 10 sene sonra tekrar bir sınav hakkımı denemek istediğimde birinci olduğumu öğrendim. ÖSYM kadro açtığında bunlar üzerine kendi tercihlerimi yaptım. Kendi alanımda tercihlerimi yaptım. Ve açıklanan sonuçta yerleştirilemediğimi, herhangi bir kadroya atanamadığımı öğrendim. Bu tabii ki üzücü bir durum oldu hepimiz için. Çünkü Türkiye birinciliğine sevinirken tekrar atanamadığımızı öğrenmek hepimiz için büyük bir hezeyan oldu. Bunun haricinde de yani ben işini seven, sevgiyle, hevesle yapan bir insanım. Kazanmış olduğunuz bir hakkınız varken bu mesleği de icra etmek istersiniz. Ben devlete, devlet memuru olarak hizmet etmek, görevini severek yapan birisi olarak, bir vatandaş olarak bulunmak istedim. Şansımız kendi işimiz üzerinde devam etmekmiş. Bu şekilde de devam ediyoruz. Yine çalışmaya devam ediyoruz. Bu konuda da devlet büyüklerimize hiçbir küskünlüğümüz, kızgınlığımız yoktur. Umarım bu yanlışla ilgili bir an önce düzeltilme yapılır. Kendilerinden ricam, ben elimden gelen emeği, çabayı sarf ettim ve Türkiye birincisi oldum. Bu konuda da benim emeğimin hor görülmemesi ve bu konuda bana destek verilmesini istiyorum. Öğrenme konusunda da biraz yollarımız kapalı açıkçası. Gece gündüz çalıştık, hem ders çalıştık hem burada proje yazdık. Hem de gidip evimizle ilgilendik çocuğumuzla. Sonucunu da çok güzel aldık. Evet, bir derecemizi yaptık, emeğimizin karşılığını. Ama en sonki yerleştirme sonucu bizim için hüsran oldu. Sonuçlar açıklandığında evimizde bir hafta bayram yeri şeklinde geçti. Hatta oğlum da benim annem Türkiye birincisi diye çok sevindi. Şimdi atanamadığımda bana soru soruyor. Anne seni neden almadılar diye. Yani cevap da veremiyorsunuz. Etrafınızdaki konu komşu sevdiklerinize de cevap veremiyorsunuz. Birinci olmuşsunuz ama atanamamışsınız. Sebebi ne? 2022 KPSS olduğunda benim bu hakkım yanmış oluyor. Tekrar sınava girip tekrar böyle bir derece kazanmam gerekiyor. Ha bunu tekrar başarabilir miyim onu bilemiyorum.